Değerli müşterimiz, 20 yılı aşan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Portföy'ün sizler için hazırladığı yatırımcı notlarını dinliyorsunuz. Herkese merhaba. Zor bir yıla pozitif başlangıç. 2024'de genel olarak hem dünyada hem Türkiye'de ekonomik aktivitenin yavaşladığı, global jeopolitik risklerin gündemde olduğu, Amerikan seçimlerinin senenin ikinci yarısında dikkatleri üzerine çekeceği bir yıl olarak başladık. Tüm ülkelerde yavaşlama momentumunda olan enflasyon, başta Fed olmak üzere tüm merkez bankalarının faiz indirme kararlarında en etkili makro veri olarak takip edilmeye devam edecek. Fed, yılın ilk toplantısında bundan sonraki ilk toplantısı olan Mart ayında bir indirim beklemenin doğru olmayacağını ifade etmesinin ardından ve piyasalar ilk 25 baz puanlık indirimin Mayıs ayında yapılması olasılığını arttırdı. 2024, ülkemizde makro dengelenmenin getireceği ekonomik yavaşlama ve alınan önlemlerin enflasyonun yılın ikinci yarısında gerilemesinde ne kadar etkili olup olmayacağının dikkatle takip edileceği bir yıl olacak. Cari açığın azalması ile birlikte ülkemizin döviz ihtiyacı azalacak. Geçmişe göre daha nötr seviyede bulunan TL faizleri, tasarruf sahiplerinin dövize yönelme iştahını azaltan önemli faktörler. Piyasadaki 2024 sene sonu için dolar TL tahminleri 29,5 ile 44 gibi daha önce hiç olmadığı kadar geniş bir aralıkta bulunuyor. Daha iyimser tahminlerin arkasındaki en önemli tez, Türkiye'nin bu sene çok ciddi yabancı sermaye çekeceği ve bunun TL'nin değerlenmesine sebep olacağı görüşü. Bu yılın ilk ayının sonunda varlık dağılım modelimizdeki Türk lirası varlıklarının ağırlığını %60'ta, yani %40 hisse senedi, %20 TL faiz olarak tutuyoruz. %40'lık döviz dağılımımızda ise %15 Eurobond, %20 global tematik fonlar, %5 altın olarak tutmaya devam ediyoruz. Ocak ayı getiri lideri hisse senetleri. 2024 yılının ilk ayında BIST 100 endeksi %13.7 değer kazandı. Ocak ayında Ata Portföy hisse senedi fonları olan Ata Portföy 2. hisse senedi fonu %15.5, Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu %14.4 ve Ata Portföy analiz hisse senedi fonu %12.2 değer kazandılar. Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu 2024 yılında yılda 2 kez yerine yılda 4 kez nakit kar payı dağıtımı yapacak. Ata Portföy Büyüyen Fon ailesi fonlarımız Ata Portföy 1. Değişken Fonu %9.8, Ata Portföy Çoklu Varlık Değişken Fonu %7.7 ve Ata Portföy Dengeli Değişken Fonu %5 oranında aylık getiri sağladılar. Türkiye Hazine ve Banka Eurobondlarına yatırım yapan Ata Portföy 4. Serbest Fon %3.2 değer kazanırken ABD doları cinsinden %0.3 değer kazandı. Gram altın Ocak ayında %2.6 değer kaybetti ancak Ata Portföy Altın Katılım Fonu aynı dönemde %3.1 değer kazandı. Global hisse senedi yatırımı tercih eden yatırımcılara sunduğumuz fonlarımızdan Ata Portföy Robotik Teknolojileri Değişken Fonu %5.2 değer kazandı.
Ocak ayı itibariyle global ülke endeks ETF'lerine yatırım yapan, Güney Kore ve Meksika gibi ülke endekslerini de portföyüne dahil eden Ata Portföy Fon Sepeti Serbest Fonumuz ise %2.2 oranında getiri sağladı. Black Swan kitabının yazarı Nassim Nicholas Taleb'in bir sözüyle aylık raporumuzu noktalıyoruz. Hiç kimseye görüş, tahmin veya öneri sormayın. Sadece portföyünde ne olup ne olmadığını sorun. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir ay dileriz.